Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine bir yılbaşı videosu yaptım. Ee, bu yılbaşı kartları benden istenmişti ve ben de araştırdım ve böyle değişik kartlar yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi size iyi seyirler diliyorum.
Gereken malzemelerimiz kırmızı ve beyaz karton. Tabii siz başka renklerde kullanabilirsiniz. İstenilen renkte keçeli kalem. Ben yeşil ve kırmızı kullanıyorum yapacağım şekilden dolayı. Makas, katı yapıştırıcı veya sıvı yapıştırıcı fark etmez. İstenilen renkte ince bir kurdele, kalın da olabilir fark etmez. Delgeç, kurşun kalem ve cetvel. Şimdi başlıyorum. Önce bunu ortadan ikiye katlıyorum şöyle. Hani, e, ölçüsünü daha iyi almak için bu şekilde yapıyorum. Ayarlamalarımı da yapacağım. Tüm ölçüleri onar santim olacak. Tam bir kare şeklinin ortaya çıkmasını istiyorum çünkü. Bu şekilde ortaya çıktı. Şimdi bunun istediğim herhangi bir kısmına çoban püskülü şeklini yapacağım. Çok dikkatli bir şekilde çiziyorum. Ortasına da meyvelerini yapıyorum kırmızıyla. Ee, şimdi keçeli kalem çok fazla arkaya geçeceğinden dolayı ben kuru boyayla, kuru yeşil bir boyayla boyamak istiyorum içini. Evet, şeklim tamamlandı. Şimdi bunu katlıyorum. Dış kısma gelmesini istiyorum. Şimdi bunun burasından delgecimle bir delik açacağım. Tabii sizde delgeç falan yoksa, e, mesela bir iğne ile falan da açabilirsiniz. Yani fark etmez. Mesela şu iç kısmına yazı yazılabilir. Şöyle. Veya başka bir şey de olabilir yani. Başka bir şey de yazabilirsiniz yani. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Sonra şu şekilde kurdele iki delikten geçirilerek bağlanabilir.
Şu şekilde sevimli bir kart hediye edebilirsiniz sevdiklerinize. Mesela bir hediyenin yanında da verilebilir. Tamamen size kalmış. Kırmızı kartonla da köşesine bir kalp figürü yaptım. Ve ilk kartım tamamen bitti. Şimdi ikincisine geçiyorum. Gereken malzemelerimiz istenilen renkte bir karton yine. Yine istenilen renklerde simli ve simsiz eva kağıtları, makas, yapıştırıcı, delgeç, yine istenilen renkte ve incelikte bir kurdele, kurşun kalem ve cetvel. Şimdi e, önceki kartımda uyguladığımı bunda da uygulayacağım. Yine aynı ölçüde bir kart olacak. Şöyle katlıyorum. Yine onar santim alıyorum. Şimdi bunun üzerine eva kağıtlarımla süsleme yapacağım. Bir çorap sembolü yapacağım. Şimdi de beyaz eva ile buna bir ağız kısmı yapacağım. Önce bu çorabı yapıştıracağım. Üzerine de yine beyaz eva kağıdımla puantiyeler yapacağım. Desenim artık tamamen bitti. Şimdi son işlem olan kurdeleyi bağlama işlemine geçiyorum. Yine şuradan deliyorum. Şimdi sonuncu kartıma geçiyorum. Bunun için gerekenlerse sarı bir karton, yeşil parlak bir el işi kağıdı. Tabii siz normal bir el işi kağıdı da kullanabilirsiniz ya da kartonla veya başka bir şeyle de yapabilirsiniz. Ben bir farklılık olsun diye bunu kullanacağım. Bu da kırtasiyelerde mevcut. Yapıştırıcı. Yine istenilen renkte ve boyda bir ip veya kurdele. Delgeç, makas, cetvel ve kurşun kalem. Şimdi bunu ilk olarak katlıyorum. Yine aynı işlemleri yapıyorum ama bunda farklı bir şey yapacağım. O yüzden biraz daha şöyle aşağıdan başlatıyorum bunun ölçülerini.
Şimdi şurasını sanki bir hediye paketiymişçesine fiyonk yapacağım. Şimdi şu ortalarını keseceğim. Kartın bu kısmı tamamlandı. Şimdi önce bu iki tarafı yeşil el işi kağıdıyla kaplayacağım. Yani bu parlak olanla. Aynı işlemi diğeri için de uyguluyorum. Fiyonklar tamamlandı. Şimdi ise el işi kağıdımı sanki hediye paketi bağlanmışçasına artı şeklinde şöyle iki tarafa da yapıştıracağım. İstediğim kalınlıkta kesiyorum. Rastgele bir şekilde, tabii bunun boyuna da ayarlayarak. Zaten yaklaşık bir on santim var. Aynı şeyi bu taraf için de yapıyorum. Kartımın süslemeleri tamamlandı. Şimdi son aşama olan ipi bağlama aşamasına geçiyorum. Yine delgeçle gireceğim şu kısımdan.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoma yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Ayrıca diğer yılbaşı videolarıma da bakmak isterseniz linkleri aşağıda açıklama kısmında ve videoda da önerilenler kısmında var. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Yeni yıl hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin inşallah. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.